Yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Sefa Kolaylı. Bugünkü konuğumuz bize Ankara'dan gelmişti. Tekrardan Ankara'ya uğurluyoruz. Aracımız 2017 model Ford Ranger XLT modeliydi. Aracımız kendi orijinal rengi beyazdı ve biz bunu kaplamayla siyaha çevirdik. Şimdi Fatih abiyle araç sahibi de yanımızda. Fatih abiyle bizim böyle bir 3-4 aylık bir sürecimiz oldu. Biraz onlardan bahsetmek istiyoruz. En azından bunu izleyen insanların da nasıl bir yol izleyeceği hakkında fikirleri oluşmasını umuyoruz. Fatih abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk abicim. Teşekkür ederim.
Ayağına sağlık.
Allah razı olsun.
Fatih abi biz seninle daha araba falan yokken böyle bir hevesin olduğundan bahsetmiştin ve araba arama sürecine girmiştin.
Evet.
O noktada bizim birbirimizle tanışmamız başladı. O andan itibaren iş sende. Neler yaşadık, ne süreçlerden geçtik, arabayı aldık geldik bu hale çevirdik. Oradaki senin duygularını ben merak ediyorum abi. Onlarla ilgili az da olsa kısa da olsa bize birazcık anlatabilir misin?
Vallahi böyle bir hevesimiz vardı. Biraz araştırdık YouTube'dan. Sonra seninle karşılaştık. Tabii ilk önce seni bir aradım. Bir istişare yaptık. Bana hangi arabanın olup olmayacağını söyledin. Bir iki arabada buldum. Onu da sana gönderdim. Sen bazılarını eledin, bazısını olmaz dedin. En sonunda buna karar verdin. Sonuçta bu çok güzel bir araba oldu. Teşekkür ederiz.
O süreçte Pam Pick Up'tan memnun kaldın mı abi?
Çok memnun kaldım. Yani sürekli de seni rahatsız ettim her konuda. Bilmediğimiz için bu projeyi sürekli her konuda rahatsız ettim.
Estağfurullah.
Sağ olsun sen de her konuda yardımcı oldun. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Arabayı aldın geldin.
Evet.
Bu hale geldi.
Yani
Sen şimdi Fatih abi saat 2 şu anda, 10'dan beri beraberiz değil mi? Hemen hemen saat 10'da geldi.
evet, evet.
Fatih abi böyle şimdi bakıyor ya abi yüzü düştü, morali bozuk falan. Allah Allah diyorum ya bir yerim beğenmedi, bir şey mi oldu? Hani acaba biz bir yanlış mı yaptık? Hani atıyorum siyah konuştuk da Fatih abi sonradan lacivert dedi de biz atladık siyah mı yaptık arabayı? O kadar bir şeye kapıldım ben de. Hani umutsuzluğa. Onun da sebebi neymiş Fatih abi? Ben sordum abi dedim ne oldu? Anlat Allah aşkına. Çok moralim bozuldu çünkü.
Ya onun sebebi şu, hep binek arabalara bindiğimiz için böyle bir hevesimiz vardı. Bir de gelip arabayı burada görünce ya şoka girdik.
Şoka girdim. <laughs>
İster istemez arabaya bakıyorum, bu işte bu mu o bıraktığım araba mı falan. O yüzden bir duraksadık yani, onu yanlış anlama.
Yani Fatih abinin durgunluğu arabayı görünce şok olmasından <laughs> kaynaklıymış.
Yani eline emeğine sağlık. Çok beğendim.
Güle güle kullan abi. Şimdi arkadaşlar araçla ilgili neler yaptık ben size hızlıca anlatmak istiyorum.
Allah razı olsun.
Sonra da Mehmet Ali Bey size bütün detaylarını aracın gösterecek.
Aracımız videonun başında da söylediğim gibi 2017 model Ford Ranger XLT kasaydı. Aracımızda GEN 3 kit uygulaması yapıldı. GEN 3 kitin içeriğinde neler var? Onları da sizlere tekrardan saymak istiyorum. Şu problem oluyor. Kitle ilgili çok fazla soru alıyoruz. İşte kaporta parçalarında neler var kitin içine, yani kit ücretine ve işçiliğine dahil hangi parçalar geliyor? Hızlıca size onları anlatmak istiyorum. Sağ sol ön çamurluklarımız, farlarımız, panjurumuz, öndeki tamponumuz, sis farlarımız, alt taraftaki karter muhafazamız, kaput, kaput üzeri Raptor yazılı skubumuz, arka sağ sol çamurluk giydirmeleri, depo kapağı, bunun dışında da sağ sol stoplarımız. Kit içeriğimiz bu ürünlerden oluşuyor arkadaşlar. Bunun dışında kitin dışında bizde bir paket sistemi yok. Müşterinin ihtiyacı ne varsa biz projeyi ona göre yönlendiriyoruz. Yani bizde şu paket yok. Yükseltme paketi, jant paketi, basamak paketi gibi bir paket yok. Belki müşterimizin yan basamağa ihtiyacı yok. Bunu biz onun kullanım şekline göre belirliyoruz. Yani gerekmiyorsa yan basamağını da değiştirmiyoruz aracın. Ne bileyim 20 inç bir jant değil de belki 17-18 inç bir jant kullanıyoruz. Tamamen müşterinin ne amaçla kullanacağına bağlı olarak biz proje yaptığımız için bir paket fiyatımız ne yazık ki yok. Bizde bütün ürünler kalem kalemdir. Hangisini istiyorsanız jant lastiğin fiyatı ayrıdır, yükseltmenin rakamı, yan basamak, arka tampon, sürgü kapak, mum vizör, aynalar, bunların her birinin bir liste fiyatı var. Müşterinin ihtiyacı neye varsa biz o ürünün montajını yapıyoruz ve ücretlendiriyoruz. Bunu anlattık. Şimdi bu araçta neler yapıldı? GEN 3 kit uygulaması yapıldı. Aracın kendi orijinal rengi beyazdı. Biz araca komple birinci sınıf kaplama, birinci sınıf hava kanallı bir folyo ile komple siyah bir kaplama yaptık. Kaplama yapmadığımız yüzeyler dodikler, tamponlar, panjurlar, arka kapak, bunlar boyama. Kaplama işi tamponda, panjurda, dodiklerde çok sağlıklı olmadığı için bunlar boyama yapılıyor. Aracın geri kalan bütün kaporta aksamı kaplama oluyor. Bunun dışında aracımızda 13 santim yükseltmemiz mevcut. Yürüyen yükseltme ve kupa takozu olarak. Bunun dışında da BF Goodrich 35, 12,5, 20 ve klasikleşmiş model türbülans jantlarımız var. Yan tarafa geldiğimizde yeni nesil Q30 Raptor yan basamağımız var. F150 aynalarımız var komple. Bu da araç rengine çevrildi. Bunun dışında tavanda bir offroad mum vizörümüz var ve sağlı sollu tavan çıtalarımız mevcut. Arka tarafa doğru geldiğim zaman arkada yine Pam Pick Up üretimi bir sepetli roll barımız var. Ford yazılı arka kapağımız. Bunun dışında da yeni nesil çelik üzeri alüminyum kaplı, çift delicili, yanlarda basma yerleri olan bir arka tamponumuz mevcut. Bunun dışında aracın kasa içinde XLT'lerin kapağı biliyorsunuz ki 2020 model öncesi XLT'lerin kapakları çok fazla ağır. O yüzden bunlarda çift amortisör uygulaması yapılıyor. Bunun dışında da bu şekilde kasa kapağına montajlı bir merdivenimiz var. Merdiven, ben hala söylüyorum, bu tip arabalarda gerçekten şart bir ürün. Bu şekilde aracınıza çok kolay bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Sağlamlığı da gayet iyi. Kasa kapakları Ranger'ların 200 kilo civarında taşıyor diyebiliyorum. Yani kasa kapağı kopmadığı sürece merdivenin başına bir şey gelme ihtimali yok. İşimiz bittiğinde de tekrardan katlayıp sağlı sollu iki tane klipsi var. Bunlara takıyoruz ve işlemimiz bitiyor. Bu aracımızda yine yerli model bir sürgü kapağı uygulaması yapıldı. Bu şekilde açılıyor, kapanıyor. Fatih abi arka tarafta benim çok fazla işim oluyor, bir aydınlatma ihtiyacım var demişti. Bu şekilde istediğinizde yakıp söndürebileceğiniz tuşlu sistem bir kasa aydınlatmamız mevcut. Şimdi arkadaşlar arabanın dış tarafını bitirdik. Şimdi gelin bir de içeride neler yapmışız birlikte onlara bakalım. Aracımızın iç trimleri tamamen piyano black'e çevrildi arkadaşlar. Kendi orijinal rengi griydi biliyorsunuz ama biraz bir deformeler vardı. Aracın komple iç trimleri şöyle görünen yerleri piyano black renge çevrildi. Tavanımız XLT'lerde bej renginde geliyor. Aracın tavanı komple siyaha çevrildi. Yan direkler, sütun direklerimiz, arka direklerimiz, yine elciklerimiz ve güneşliklerimiz komple siyaha çevrildi. Bunun dışında da tavanda güzel bir ambiyans aydınlatmamız mevcut. Aracımızdaki yıldız tavanı elimde görmüş olduğunuz kumanda ile kontrol edebiliyoruz. Bunun dışında da bir uygulaması var. iOS'ta da Android'de de çalışan bir sistem. Onunla da yine aynı şekilde istediğimiz tüm özelliklerini aktif edebiliyoruz. Bunun dışında yaptığımız ambiyans aydınlatmanın içeriği şu şekilde. Tüm kapıların panzotlarına, ön göğüs, kapı açma kollarının içleri, alt cepliklerimiz, bunun dışında dört tarafında hem önler hem arkalar ayak aydınlatmaları da setin içine dahil oluyor. Ve yine aynı şekilde bu modülümüzde telefondaki bir uygulamayla istediğimiz şekilde kullanabiliyoruz. Yıldız tavanında dediğim gibi kumandası bu şekilde renkleri değişebiliyor. Ama şu an gündüz çekimi yaptığımız için yıldız tavanın detaylarını size çok fazla aktaramayacağız arkadaşlar. Ama daha önceki videolarımızda detaylı bir yıldız tavan videomuz var. Oradan da izleyebilirsiniz. Yıldız tavanın detaylarını görmek isteyen arkadaşlar için de açıklama kısmına videonun linkini bırakıyorum.
Oradan tıklayıp detaylı bir şekilde aracın iç tasarımı ile ilgili neler yaptığımızı görebilirsiniz. Arkadaşlar güzel bir projemizin daha sonuna geldik. Fatih abi ve aracını Ankara'ya uğurluyoruz. Fatih abinin son duygu ve düşüncelerini merak ediyorum. Haftaya da yeni bir video ile karşınızda olacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Fatih abi yap kapanışı abi. Duygu ve düşüncelerini aktar abi.
Abi eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ederim. Beklentimizin çok üstünde bir proje oldu.
Eyvallah abi.
Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Abi ayağına sağlık.
Eline emeğine sağlık.
Senin de aynı şekilde.
Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Güle güle kullan.
Allah razı olsun.
Hoşçakalın arkadaşlar.